Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte yeni bir haftaya başladık. Bugün suda bayrak deneyi yapacağız. O zaman başlayalım. Gerekli malzemelerimiz bir adet kalem, kağıt, makas, sulu boyamız ve içi su dolu bir kabımız. O zaman başlayalım. Önce ay ve yıldız çizeceğiz. Evet, şimdi suyumuzu kırmızıya boyayarak renklendiriyoruz. Renklendiriyoruz. Evet, şimdi bunları kapatıyoruz. Yıldızlarımızın kanatlarını ve ayımızı ve suyun içine atıyoruz. Ve bunu da suyun içine atıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi ay ve yıldızımız açıldı. Bu deneyi de burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizin de deneylerinizi bekliyorum. Güle güle.